Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows şey nasıl indireceksiniz onu VirtualBox'ta Windows XP kurumu. Şimdi buradan indirmek için size bir link vereceğim. Ona tıklayın VirtualBox indirmek için. Windows Host'a tıklıyorsunuz. İndiriyor işte buradan, iptal. Windows kullanıyorsunuz. Hangi markayı kullanıyorsunuz bilmiyorum ama oradan seçin işte. Ondan sonra şey VirtualBox'ı bilmem ne işte şunları şey izin veriyor musunuz bir şeyleri değiştirmesine. Onların hepsine evet deyin. Çok güvenilir bir sanal makine. Bir uygulama işte. Şimdi buradan indiriyorsunuz. Dur, evet. Bakın ismini Windows XP X 15.000 yapın. Sonra oluştur deyin. Böyle bir şey geldi. Şimdi link, bir açıklamada bir link daha vereceğim. O linke tıkladığınızda Mediafire diye bir yere yönlendirecek sizi. Oradan seçeceksiniz. Yani indireceksiniz verdiğim dosyayı. Sonra bakın bu olmayacak herhalde. Olabilir. Böyle bakacaksınız. Boş yazacak burada. Olabilir burada bu. Tıklayın bir bakın burada var mı? Yoksa şuna tıklayın. Şuradan ekleye basın. Oradan da size verdiğim yani indirdiğiniz Windows XP Profesyonel ISO yani şunu şey yapın. Şunu bu dosyayı bulun. Sonra bunun üstüne tıklayıp aç diyorsunuz. Bakın buraya geldi. Ben bunu iptal ediyorum. Sonra buradan bunu seçiyorsunuz. Arkadaşlar birazcık zaman alıyor herhalde. Zaman alıyor şey. Bir tane daha video çekmiştim. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra şuna tıklıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra burada başlat, başlat var. Tıklıyoruz. Full ekran yapayım. Buraya çıktı. Windows'u kur yazıyor. Şimdi burada bekleyin. Burada birazcık beklemeniz gerekiyor Windows kur şeyi. Kura hoş geldiniz. Enter'a basın. Bekleyin. Sonra bu klavyeden F8'e basın. Sonra yine Enter'a basın. Enter. Tamam, bekleyin şimdi. Bir dakika, ben tam ekrandan çıkayım. Bu arada ekran yapmak için CTRL F yok. Diğer CTRL F'ye basıyorsunuz. Öyle yani. Şimdi bekleyin. Şu şey de olsun. Bu biraz sizde zaman alabilir. Bir de ben o arkada hemen şeye bakayım.
Ürün anahtarına bakmalıyız buradan. Çünkü bu şey istiyor. Biz sanal makine kuruyoruz. Biz sanal makine kurduğumuz için sanal makine yani beleşe almadığımız için ya neyse, aklım karıştı. Şey işte. Tamam bakın bu link, bunu da açıklamada vereceğim bu linkte. Bakın buradaki yazan şu şey var ya, bunu ilerleyen aşamalarda kullanacağız. Şurası tamamen dolsun. Ürün kodu isteyecek bizden. Biz şey aslında bir dakika. Hop, Enter'a basın hemen burada. Hemen basın ama. Buraya da hiçbir şeye basmayın. Bakın burayı dinleyin. Hiçbir tuşa basmayın. Evet. Açıldı. Şimdi bekleyeceksiniz. Aslında size Windows 7'yi de kurmayı gösterecektim ama onda çok fazla megabyte geliyor oluyor. O yüzden Mediafire kaldırmadı onu. Burada biraz bekletiyor bize. Windows yükleniyor. Aygıtlar yükleniyor. Yani böyle eski dönemlere geldik. Eskinin bilgisayarlarına. Biraz bekleyin. Buradaki bu arada size bir bilgilendirme yapayım. Bunu CTRL-C yapacaksınız. Sonra buraya kopyalama yok. Burada mesela şuraya kopyaladınız. Buraya da kopyalanıyor. Burada C, yani bunu buradan kopyalayıp buraya yapıştıramazsınız. Ya da burada bir şeyi kopyalayıp şuraya yapıştıramazsınız. Öyle yorumlarda da belirtin. Şey yapayım mı? Windows 7'nin üzerinde şeyler yapayım mı? Virüs testleri. Yani virüsleri indirip. Onları yapayım mı? Ha, evet. Burada hiçbir şey ellemeyin. Tanıdığım bir şirket veya kuruluş. Ben gerçek adımı kullanıyorum. Kuruluşa bir şey almanıza gerek yok. İleri diyorsunuz. Aa, evet, ürün anahtarı istedi. KVXQ3 KVXQ3 değil mi? KVXQ3, evet. RVQFG RV, bir dakika.
RV QFG QFG. Ondan sonra ne var? F FW8 FW8 8 KC KC 2 QYC6 2 QYC6 Evet, 2 QYC6 tam. Son 67 VCD 67 VCD. Kabul etti. Yönetici parolası benim parola girin bilgisayarınız için. Ben söylemiyorum. Nasıl söylesem bir şey olmaz da neyse. Burayı ben ellemiyorum. Tamam, şimdi yükleme tamamlanıyor. Neden ürün anahtarı istiyor bilmiyorum. İleri deyin. İleri. Şimdi bekleyeceksiniz. Evet, burada hiç konuşmadım. Şu bir dakika. Tamam. Çekiyor mu bu hala merak ettim. Evet, çekiyor. Çekmezse çıldırırım. Kafayı yer miyim? Başlatmayan söyleleri yükleniyor. Burada daha fazla kullanıcı da ekleyebilirsiniz. Arkadaşınızı mesela falan öyle. Tamam, şimdi yüklensin. Bir bileşenler. Ay, neymiş be bileşen? Ben bir kere şey yapmıştım. CMD Windows 7'de açtım komut şeyin işte komut yerini. Oraya delete yani del Windows System 30 işte System 32'yi silmeyi denedim, erişim engellendi yazdı. Yani birazcık eğer silmemi isterseniz de biraz uğraşacağım. Ya da uygulamalarla sileceğim. Kendim silemiyorum yani. İzin vermiyor. Hadi hadi bileşenler hadi. Bir dakika, bak gördünüz mü? Bakın bir dakika. Bir dakika. Yine aynı şekilde yapıyorum. Arkadaşlar arkayı gördünüz mü? CMD çıktı, bir şey yazıyordu yani şu. Şurada bir şeyler yazıyordu. Burada böyle. Herhalde kurulumu arkada CMD'den bir şeyler yapıyor.
9 dakika şey yapıyor. 8. Bir de şey size göstereceğim. Discord üye nasıl kasılır? Onu göstereceğim. Ama onun üstünde bir like gelirse ya da 10. Çünkü yani birazcık ne bileyim ya. Çok boş yaptım. Bence siz buraları şey yapın. Geçin. Ya da belki ben buraları hızlandırabilirim. Video editör indirirsem bilgisayara. Evet. CTRL. Sakın hiçbir şey tıklamayın. Yoksa kurulumu en baştan yapmaya başlarsınız. Şimdi şunu buralarda bende mi kasıyor, benim bilgisayardan mı kaynaklı bilmiyorum. Tım bekliyoruz. Tım. Tım. Neden bir insan orada çıkartır ki mesajı? Önde çıkartsana şurada. Error gibi ona basınca orada çıkıyor, ona basınca burada çıkıyor. Ah, mouse takıldı. Mouse kasıyor. Ah. RAM'in içinden geçiyorum. RAM'in içinden geçiyorum. Hadi hadi hadi. Evet. Teşekkürler abi. Şimdi değil. Çünkü virüs test edeceğim. Denetle abi. Evet abi. Hayır, şimdi istemiyorum. Diğer kullanıcılar yok. Yeah. Evet, yine çıktı o. Çıktı o güzel sesi. Evet. Böylelikle gelmiş oluyor. Şimdi buradan belgelerim.
Yani böyle işte Windows XP'de kurmuş oluyoruz. Evet, çünkü risk altında olmasını istiyorum. What? What, ne oluyor? Lan. Tüm sekmeler. Enter. Kapan. Başlat. Ah, kasıyor. İyi, iptal. Evet, kapayacağım. Kapat. Din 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 din. İşte böyle kuruluyor. Bir sıkıntınız olursa, sıkıntınız olduysa falan bana söyleyebilirsiniz. Şimdi videoyu bitireceğim. Evet. Bitiriyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.